Simpra Inventory Ambarlar. Ambarlar modülüne erişmek için ana veriler altında ambarlar kısmından giriş yapıyoruz. İşletme yapıları ele alındığında işletmeler şubelerden oluştuğu gibi ambarlar da bu şubelere bağlı olarak açılacaktır. Ambar ekleyebilmemiz için öncelikle şubeye ihtiyacımız olacaktır. Şubeler kısmı yine ambarlar altında bulunmaktadır. Şube ekle butonuna bastığımızda gelen ekranda şubemizin adını, şube kodunu, vergi numarasını, bulunduğu saat dilimini, para birimini, vergi dairesi adını, bulunduğu adresi ve posta kodunu yazabiliyoruz. Zorunlu alan olarak sadece adı belirtildiği için şubenin adını ve tercihen şubenin kodunu yazdıktan sonra şube ekle diyerek şubemi kaydediyorum. Şube tanımlaması yaptıktan sonra bu şubelere bağlı ambar tanımlaması yapmamız gerekiyor. Ambarlar modülüne şubeler sekmesinden geri geliyoruz. Ve ambar ekle butonuna basıyoruz. Öncelikle ambarımızın adını yazarız. Daha sonrasında ambarımız için bir ambar numarası gireriz. Şube başlığı altından ambarımızın hangi şubeye bağlı olduğunu seçeriz. Ambar tipi olarak karşımıza 3 farklı ambar tipi gelecektir. Eğer bu ambarda satış gerçekleştirecek ve gelir aktarımı yapılacaksa veya dönem sonlarında bir envanter oluşturup sayım yapılacaksa ambar tipini ambar olarak seçmeliyiz. Tanımlamış olduğumuz ambarda eğer üretim yapacaksak ambar tipini ana depo üretim olarak seçmemiz gerekir. Eğer dönem sonlarında envanter oluşturup sayım yapmayacaksak ya da bu ambara yapılan tüm alımlar dönem sonlarında gider olacak ve tüketime gidecekse ambar tipi olarak maliyet merkezi seçmemiz gerekecektir. Envanter kapanış metodu alanı ise oluşturduğumuz dönemsel envanterlerimizde tanımlamış olduğumuz ambar için bir envanter kapanış metodu seçmiş oluruz. Bu metotlar sayılmayanları sıfırla ve sayılmayanları devret metodudur. Eğer açmış olduğum ambarımın envanter kapanış metodunu sayılmayanları sıfırla olarak seçersem, envanter içerisinde stok mallarına ay sonunda sayım girişi yaparken hiçbir miktarda sayım girmediğim takdirde elde olması gereken stok miktarını sıfırlayacak, yani tüketime atacaktır. Örneğin ana depo ambarında benim elimde ay sonunda olması gereken kola miktarı 300 adettir. Ben ay sonu sayımında hiçbir miktar girmezsem bir sonraki aya devredecek kola miktarı sıfır olacaktır.
Envanter kapanış metodu olarak sayılmayanları devret ise ay sonlarında bir stok malının olması gereken değerini eğer herhangi bir miktarda sayım olarak girmezsek olması gereken stoğu devret demektir. Örneğin ay sonunda ana ambarımda kola ürünümden 300 adet olması gerekiyor. Eğer benim envanter ayarım sayılmayanları devret ise bu 300 adet kola bir sonraki aya devir olacaktır. Tanımlamadaki diğer alanlar ise tamamıyla bilgilendirme amaçlıdır. Ambarımızın para birimini, e-posta adresini, adres bilgisini, ülke, şehir, semt, posta kodu, ambarın telefon numarasını ve ambardaki yetkili kişinin bilgilerini bu alanlardan yazabiliriz. Açmakta olduğumuz ambar e-irsaliye kullanacaksa eğer, e-irsaliye kullanırı alanının işaretlenmesi gerekir. Transferde kabul ret akışı kullanılır ve üretim yapılır seçenekleri ambar için ihtiyaca göre işaretlenen alanlardır. Ambar yapımız üretim ambarı olarak seçmesek dahi üretim yapılacaksa bu alanda üretim yapılırı işaretleyebiliriz. Oluşturduğumuz ambarda eğer üretim yapılıyorsa üretim yapılırı işaretledikten sonra alt tarafta transferde üretim yapılır butonu da aktif hale gelecektir. Oluşturduğumuz ambardan başka bir ambara elde olandan daha fazla bir miktarda üretim stok malı transfer etmek istediğimizde aradaki fark kadar üretim yapılmasını istiyorsak transferde üretim yapılır kutucuğu işaretlenir. Negatif stoğa izin ver kutucuğu işaretli ise oluşturduğumuz ambarda stok hareketlerimiz sonucunda stoklarımızın eksiye düşmesine izin vermiş oluruz. Son kullanım tarihi kontrolü vardır kutucuğu ise oluşturduğumuz ambar, ambar tipi üretim ambarı ve envanter kapanış metodu sayılmayanları sıfırlı olarak seçildiyse aktif olacaktır. Daha sonrasında ambar ekle tuşuna basarak ambarımızı kaydetmiş oluruz.